93. Sure Duha Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Ve duha, kuşluk vaktine andolsun. Ve leyli izâ seca, sukuna erdiği zaman geceye andolsun. Ma vedda'ake, seni terk etmedi. Rabbuke, Rabbin seni terk etmedi. Sana veda etmedi. Vedda'a tef'il babından seni Rabbin terk etmedi. Ve ma qala, ve sana darılmadı. Ve darılmadı. Tabi sanayı buraya vedda'ke'deki durumdan ona gönderme yaparak alıyoruz. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı diyoruz. Velel ahiratu, ahiret, elbette ahiret sonuç ilerisi, hayrun leke minel ula, öncesinden senin için daha hayırlıdır. Ahiret dünyadan, ulaya dünyada diyebiliriz. Dünyadan senin için daha hayırlıdır. Ve lesevfe yu'tike rabbuke, Rabbin sana verecek. Gelecek zaman belirtiyor. Elbette başta tekit belirtiyor. Rabbin elbette sana verecek. Fe ve anlamında buna bağlı olarak fe terda, sen de hoşnut olacaksın, razı olacaksın. Elem yecidke yetimen, seni bulmadı mı bir yetim? Feava, ve barındırdı. Seni yetim bulup barındırmadı mı? Ve vecedeke zallen, seni şaşkın bir vaziyette, dalalette, ne yapacağını bilmez bir durumda bulup feheda, yol göstermedi mi sana? Yani yol gösterdi. Elem yecidke'ye bağladığımız zaman seni yetim bulup barındırmadı mı? Seni şaşkın bir vaziyette bulup hangi yola, hangi yöne gideceğini bilmez bir halde bulup sana yol göstermedi mi diyoruz. Ama kelime kelime anlam verdiğimizde ve seni buldu, dallen, şaşkın bir halde, ne yapacağını bilmez bir halde buldu. Feheda, ve yol gösterdi. Ve vecedeke, yine Ve vecedeke ailen, seni fakir bulup feagna, zengin kıldı. Fe emma, ama el yetime, yetime gelince fela tekhar, ona kahretme. Yetimi hor görme anlamında. Ve emme saile, isteyene, dilenene gelince fela tenher, onu da azarlama. Nehyi hazır oluyor. La tekhar, la tenher. Ve emma, ama bi ni'meti rabbike, Rabbinin nimetini ise fehaddis, haydi anlat.